Ve bütün her şeyi biliyor. Her şeyi bildiğini görünce melekler itiraz ediyorlar, ya bu kan da dökecek. Nereden biliyorsun? Cabbar esması da var. Cabbar esmasını görüyor orada. Onu biliyor çünkü. Yani Adem'e onunla ilgili bir soru soruluyor. Onu anlatıyor. İşte bu budur, bu budur, bu budur. Cabbar esmasını bilmese onun ne olduğunu bilemez. Şimdi o Cabbar'ı biliyor mu? Tekebbiri biliyor. Zar biliyor, kabizi biliyor. Şimdi bunları bildiğini görünce melekler, aa bu diyorlar kan dökecek.
Ahiretle ilgili insanların görüyoruz yani sıkıntıları var. Ama ahiretle ilgili bir bilginin bilgisi bizim şu an önümüzdeki bilgiyle. Mesela Allah Azze ve Celle diyor, siz ilk yaratılışı gördünüz. İnsanların yani tekrar diriltme, yeniden var olma, yani kıyamete haşretmesini inkar etmesine karşılık eline çürümüş kemikleri almış, biz tekrar mı dirileceğiz diye diyen insana Kur'an'ın böyle bir cevabı var. Şimdi paralel evrenle, biz bu evrenle veya paralel evrenle ilgili bir bilgiyi yani çok Yo misal söylüyorum yani sizin
Paralel evren nereden çıktı hocam?
Yani şu an aklımızın almayacağı şeyler de var gibi herhalde anlatmaya çalışıyorsun.
Ben paralel evrenden Yok, paralel evrenle alakası yok. Burada bir şey anlatılıyor. Biz bunu anlamamız lazım. Klasik bilgide bunu anlamak için bir sürü şey anlatmışlar.
Şimdi klasik bilgide
ama 1000 senelik bir bilgi birikimini de
Doğru değil yani çoğu.
en çok cinlerden
itham etmek de yani burada çok
Doğru değil, doğru değil.
bahsedilirken
doğru bir şey değil ama siz bütünüyle üstad 1000 senelik, 1400 senelik ya da geriye gelin Tevrat'ın bilgisi, İncil'in bilgisi ve
Hocam doğru değil. Bak şimdi.
ama hocam onların tahrif edilme
sonuçta hayır
Hocam şimdi evren diyor.
durumu var ya, delil olarak almak ne kadar doğru?
bütün bu bilgileri diyor, hayır ama sunuyoruz, onların da bilmeleri lazım ki.
Ya şöyle anlamaya çalışmışlar. Bunu şöyle anlamak lazım. Ben onları itham etmiyorum. Çok güzel bir şey yapmışlar. Kendi zamanlarında oradaki ayetleri anlamaya çalışmışlar. Ama burada bugün bizim bilgi seviyemiz artık bunu anlamaya, yaklaşmaya daha müsait. Burada ne anlatılıyor? Meleklere karşı bir prototip var, insan diye bir prototip. Bu esmalar zaten, bunu esmaları anlarsak anlarız. Esma burada. Burada bir imtihan var. Esmaları gösteriyor. Melekleri de gösteriyor, ona da gösteriyor. O biliyor, onlar bilemiyor. Ama itiraz ediyorlar. Kan dökecek. Neden? Bunu nereden biliyorsun kan dökeceğini? Daha hiçbir şey olmamış. Bir tane prototip var, daha eşeğli bile değil. Şimdi onu diyorlar ki melekler geleceği gördü. Hayır, melekler insanda olan bir özelliği gördüler.
O an canlandırılmış mı Hazreti Adem?
Prototip var, eşeğli değil. Bir tek numune var.
Tamam ama canlı mı? Yani bilgi birikim, çünkü orada bir sınava tutuyorlar, o bilemedi, o bildi, eşyanın ismini öğrettik ayeti var ya, o zaman canlı Hazreti Adem.
Numune tanıtılıyor. Şöyle işte, canlı tabii canım. Tabii canlı tabii. Yani bir prototip var, eşeğli değil, daha ürememiş, nesli yok. Bir tane o prototip, onun nasıl bir canlı olduğunu, bu sınav neden gerekiyor? Bir de onu anlamamız lazım. Bunun hukuki bir kabulle bütün diğer meclisteki her türlü canlının bunu kabul etmesi gerekiyor. Kabul ettiği zaman bu bir tür olarak onaylanmış olacak ve bir tür olarak yaşamasına izin verilecek bunun. Onun için de imtihana tutuluyor, özellikleri tanıtılsın diye. Ve bütün her şeyi biliyor. Her şeyi bildiğini görünce melekler itiraz ediyorlar, ya bu kan da dökecek. Nereden biliyorsun? Cabbar esması da var.
Cabbar esmasını görüyor orada. Onu biliyor çünkü. Yani Adem'e onunla ilgili bir soru soruluyor. Onu anlatıyor. İşte bu budur, bu budur, bu budur. Cabbar esmasını bilmese onun ne olduğunu bilemez. Şimdi o Cabbar'ı biliyor mütekebbiri biliyor, Zar biliyor, Kabiz'i biliyor. Şimdi bunları bildiğini görünce melekler, aa bu diyorlar kan dökecek. Kan dökecek ama Allah da diyor ki onda sizin bilemediğiniz, çünkü meleklerde de bazı esmalar yok. Onlar da o esmalardaki fonksiyonları bilemedikleri için sizin bilemediğiniz her şeyi de ben bilirim. Yani onda bütün esmalar var. Onları da siz bilemiyorsunuz.
Peki burada çok özür dilerim. Klasik müfessirler burada mesela bilemediğinizi kısmında şöyle bir tanım getiriyorlar. Adem ve zürriyeti yeryüzünde Allah'a ibadet etme kısmında ona itaat kısmı diye olarak da buna tefsirde şey getiriyorlar.
Nasıl hocam, anlayamadım o.
Klasik. Şimdi melekler ben sizin bilmediğinizi bilirim kısmında insanın yeryüzüne inmesiyle klasik müfessirlerin
İnmeden önce bu da. İnme yok burada.
tamam klasik bakın
İnecekleri de daha belli değil orada.
Onu kendileri yorum yapmışlar hocam. Sen
Hayır, orada inecekleri de belli değil daha.
zaten ben bu yorumu size bu yorumu aktarmaya çalışıyorum.
daha hiçbir şey yok daha ortada. Ama işte yorum o.
Niye yorum?
Ben yorumdan gitmiyorum hocam. Burada ne yazıyorsa yok.
Ama siz de baştan sona yorum yapıyorsunuz üstad.
Yazanı söylüyorum bak.
<laughs> Yani klasik müfessirler de bu yorumu sahabeye ve peygambere dayandırarak sadece Kur'an veçesinde değil de yani
Burada dayandırsın o. Bir alim yorum yapmış. Tamam, onun da yorumuna bakarız. Ben burada yorum yapmıyorum hocam. Bak burada melekler cevap veriyorlar.
tamam.
Cevap verince bu kan dökeceğini, bunun nereden kan dökeceğini anlıyorlar. Esmalar. Burada konu zaten esmalar. Esma burada. Yani burada esması var. Cabbar esması var dediğim gibi, onu görünce, oradaki o fonksiyonu, onun bildiğini görünce, sen şimdi sende bir esma olmasa o esmanın fonksiyonuna ait sana bir şey göstersem hiçbir şey bilemezsin. İnsan neden biliyor birçok şeyi? Bütün esmalar var. Yani mesela Cabbariyet esması olmasa sana savaş filmi sahnesi göstersem hiçbir şey anlamazsın. Onu bilmezsin çünkü o olduğu için anlıyorsun orada ne olduğunu.
O zaman bizden önceki bir ırkta da, çünkü öncekiler kan döktü derken onlarda da o Cabbar esması var.
Vardı tabii, onlarda daha fazla var.
Savaş yaptı, kan döktü.
Tabii oradan o şey çıkartılabilir, yorum çıkartılabilir.
Cin çıkıyor mu oradan?
Çıkabilir. Çünkü burada İblisten bahsedecek daha sonra, İblis'e şeyinden bahsedecek. İblis'i de başka ayetti, cinlerden de diyor. Ha, yorum çıkabilir. Demek ki başka bir türler var. O türler daha önceden bir şeyler yapmışlar. Oradan da meleklerin bilgisi var o esmalara ait. Orada da insanda da aynı şeyi görüyorlar. Diyorlar ki bu da böyle olacak.
Dünyada olup olmadığı ile ilgili bir delil var.
Ne gerek? Bu daha dünyada değil.
Peki nerede dökmüşler bilmiyoruz.
Daha sonra dünyaya.
Kanı nerede dökmüşler?
Cennet de söylüyor. Yani cennet.
Cennette mi kan dökmüşler?
Bir bahçe. Yok. Bu imtihan cennette oluyor.
Ha, şey delili yok.
Kan dökülmenin nerede olduğuna ait bilemiyoruz.
Kan dökmenin nerede olduğu belli değil.
Onu bilemiyoruz. Yani kan dökülme tabii sonradan dünyada olacak diye onlar yorum yapıyorlar. Veya dünyaya gideceklerini de biliyorlar mı bilmiyorlar mı buradan anlaşılmıyor. Ama melekler o prototipi görünce bunun özelliğinde kan dökme özelliği var diyorlar. Sonra ama bu bir itirazdır. Bak burada da yanlış bir şey var. Melekler mesela itiraz etmez deniliyor. İtiraz ediyorlar açıkça.
Hatta Rab de onlara cevap veriyor. Diyor ki sizin bilmediğinizi ben bilirim. Yani itiraz etmeyin.
Ha, meleklerde bir itiraz var diyorsunuz orada.
Tabii itiraz var.
Yani bunu yeryüzünde kan dökecek bir neden sorusuyla muhatap olmuyor. Sadece bir bilgiyi Allah'a paylaşıyorlar.
Paylaşıyor. Ha, itiraz değil orada.
Yani yeryüzünde kan dökecek bir nasıl ayete bakalım, tefsir edelim Arapçasını üstad.
Hocam öyle demiyorlar. Bak biz seni Arapçasına bak.
Evet.
Al işte biz seni burada bak.
Ve izgâle rabbuke o zaman dedi ki Rabbuke lil melaiketi meleklere dedi inni cailun bir getireceğim fil ardi yeryüzünde halife.
Evet. Evet. Getireceğim. Evet. Evet.
Bir halife.
Benim temsilcim.
Yani halifenin de
Beni temsil edecek.
yani şimdi direkt birkaç farklı yorumdan birisini yani nasıl temsil edecek?
Kimin halifesi oluyor? Benim yaratığım. Beni temsil edecek. Ben yarattım. Beni temsil edecek.
Yani bir bitki de yeryüzünde Allah'ın yaratığı nasıl temsil edecek?
Canlı.
Yani bunun farklı farklı yorumları var.
Akıllı canlı.
Sonra gale alabilir miyim?
Oku hocam. Oku hocam.
Yani orada etec'alûne fîhâ min yufsidu fesat çıkaracak.
Evet.
Fesat çıkaracak. Fîhâ ve yusfiku dima. Ve nahnu nusebbihu bihamdi ve biz seni diyor her türlü seni takdis ederiz her türlü eksiklikten.
Ha. Bu itiraz değil mi? Mesela biz seni bu kadar taksis ederken, yüceltirken ne gerek var bir canlıyı?
Derken mi?
Yani itiraz soruyla gelse şimdi
Yok biz
İtiraz işte biz.
burada boğuluyoruz aslında. Yani itiraz bu
İtiraz hocam, neyse geçelim. Yani orada tartışmayalım, takılmayalım. Hocam değil diyor, ben öyle diyorum. Şimdi burada olan biten şey şu. Bir prototip tanıtılıyor. O prototipin tanıtılmasının amacı da şu. Onun hukuki varlığının kabul edilip edilmemesi. Zaten daha sonraki ayetlerde anlıyoruz ki buraya bir itiraz oluyor. Yani itiraz dediğimiz gene bu melekler dediği grubun içerisinden bir üye. Ona iblis diye adlandırıyor zaten. Demek ki bu grubun içerisinde melek olarak tanınan bir tür var. Onun temsilcisi var. O direkt itiraz ediyor. Hatta itirazda kalmıyor. Daha da ilerletiyor. Bunu nereden anlıyoruz?
melek olarak tanınan derken o ortamda bulunduğu için mi onlarla beraber?
Efendim? Tabii. Onların içinde.
Yoksa melek değil cin.
yo ayetten şöyle oluyoruz.
Ha.
Biz Adem'e secde edin deyince meleklere onlar hemen secde ettiler.
Hı.
Heh.
Ama iblis secde
Tamam.
Ha, o topluluğun içerisindeydi.
edenlerden olmadı. Bu onların içerisindeydi.
Meleklerin içinde melek o da.
Biz ona aidiyet söylüyoruz. Cin kısmından da diyoruz. Yani iblis cinlerdendi. Ayette diyor ki biz melekleri nurdan,
Ayırıyor, orada ayırıyor.
Zaten melek kavramını anlamak lazım. Melek,
nurdan, cinleri ateşin alevli kısmından, insanı da çamurdan yarattık. Şimdi mesela
Bunlar çok açık değil mi hocam? Hani bu
bu ayette açık.
hocam şöyle, şimdi
ayetler, hani biz 1500 sene sonra da toprak, ateş, nar, işte
onlar işte nedir o?
Sonra şeytanın
nur, bunları
O ateş dediğine, toprak dediğine.
yani şu anki bildiğimiz değil mi?
konuyu kaçırmadan Üstad
İşte topraktan dersen çamurdan testi yaptı diye anlarsın.
Yani 1000 sene geçse de değişir mi bu?
Tok tok vurunca ses çıkartıyor dersin. <laughs> Öyle yarattı dersin. Öyle bir şey yok. Bak burada ne diyor? Min salsalin min hamain mesnun.
Çürümüş, sıcak cansız, değişmiş.
Allah Kur'an'da insanı direkt bir seferde söylemiyor.
Çamur dediği bu.
Algılara göre merhale merhale insanın şeyini geliştiriyor. Tıpkı içki ayeti gibi bir anda kesmiyor ve insanın algısına merhale merhale indiriyor. Şimdi orada şeytanın bir itirazı var. Ne diyor? Yani meleklere secde etmiyor ama ne diyor? Yani sen bunu topraktan, yani topraktan yarattın, beni de ateşten yarattın.
Adem'e, Hazreti Adem'e.
Ben ondan daha üstünüm. Bir kıyas getiriyor. Bu kıyasın karşılığında Allah Azze ve Celle yani benim emrime sen kendindeki bilgiyle muhalefet ediyorsun ve kibirleniyorsun. Burada da kibirlilere yer yok. Kibir nerede olur? O mecliste kibir yok. Nerede var? Yeryüzünde kibir var. Alabildiğine kibir hem şeytanda hem insanda. Şimdi burada şeytan kıyas getirirken o zaman ben de dünyada kıyas getiriyorum. Yani şeytan tefsirlerde bu ayetin şöyle bir yorumu var. Ateş çabuk alevlenen, zarar veren ama çamur toplayan, sükunet bulduran, yavaş olan, yani üstünlükleri daha fazla. Ateş yok ederken, parçalarken, dağıtırken, toprak imal eden, demin Üstad dedi yani işte bir testiyi imal etmek ve suyu toplamak. Böyle bu tarz şeyler var. Dolayısıyla onun yapmış olduğu batıl kıyasla insanın Allah'ın imtihan serüvenine aslında bir basamak. Bu insanın bir yükseklikten aşağıya düşmesi onun izzetinde ya da herhangi bir şeyinde değil yani. Bu imtihanın, senaryonun ya da tasarımın şeyleri gerçekleşiyor yeryüzünde. Bu kötü bir imtihanda değil, aslında bir hedef gösterilen bir yer. İşte cennet. Fakat orayı hak ettiğinizi işte dünyada ispat etmeniz lazım. Allah'a iman.
Hocam anlattıklarının burada şeyi yok ya.
Bakın bu kadar bilgiler, özür dilerim bir saniye, bir sonucu. Bu kadar bilgiler insanlara işte verilmiş Allah'ın yaratması, Allah'ın esma isimlerinin üzerimizdeki tecellileri.
Alakası yok.
Allah Resulü buyuruyor, Allah'ın elbette 99 ismi ve daha fazlası vardır. O her isminin tecellisini görüyoruz. Allah ismi bütün bu isimleri topluyor, el-ilah <clears throat> hepsini içine alıyor. El-Muhyi ve Mumit, Allah öldüren ve dirilten. Üstad dedi, şeyleri de yanlış söyledi. El-Kabid, El-Basit, sıkan, daraltan.
Kabiz hocam, kabiz.
El-Bayit, Kabid, kabid, değer.
Sen Arapçasını söylüyorsun, ben Osmanlıcasını söylüyorum.
Allah ölüleri olabilir.
Neresi yanlış hocam? Yani yanlış diyorsun ama. Kabiz.
Kabiz,
Osmanlıca'da D senin telaffuz ettiğin harf Z olarak okunuyor. Ben de Osmanlıca okuyorum.
yani ilim, siz ilim ya Osmanlıca kabid okulursun. Kabiz okumazsınız, okumazsınız.
Kabiz, kabiz.
Osmanlıcayı okuduğunuzda onu öyle okumazsınız.
Kabiz okunuyor hocam.
Kabid, D, Z. Orada
Araplar öyle okuyor. Yani yazılışı belli.
biz şimdi Araplara Arapça dilini mi öğretelim yani, kalkalım.
Yaz harfi. Hocam yani harf bu bak.
Böyle bizim bazı Türklerimiz vardır.
Harf bu.
Üstad özür dilerim, kusura bakma.
Şu harf şu.
Da, Z mi okuyorsunuz onu siz?
Ben Z okuyorum.
Z okuyamazsınız.
Okurum. Neden okumayayım?
<laughs> Peki bu sizin...
Osmanlılar öyle okumuş.
O şey gibi mi? Fatiha'da velet dalin ra
Bravo.
Ha, böyle
z.
Bravo usta.
zalin tabii.
Bravo usta. Yakalamışsın.